Kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar. Bugün çok kolay bir şekilde nar nasıl açılır, nar nasıl ayıklanır, evde aparat olmadan nasıl temizlenir onu göreceğiz. Buyurun yapımına geçelim. Evet, narlarımızı alalım. Şu şekilde iki tane narım var. Öncelikle üzerinden bir bıçak yardımıyla şapka gibi sadece kabuğunu kesecek şekilde kestik. Daha sonra ortasındaki bölümü çıkartabilirsiniz. Şimdi arasındaki zarlar, o damarlar görünecek şekilde açalım. Görüyorsunuz buradaki damarları. Onların hizasından aşağıya doğru sadece kabuğu kesecek şekilde aşağıya kadar çizikler atıyoruz. Daha sonra çiçek gibi açıyoruz. Gördüğünüz gibi tam doğru yerlerden kesmişiz. Zarları görünüyor. O zarları alabildiğimiz kadar alıp temizleyelim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ve sevdiklerinizle videolarımı paylaşabilirsiniz. Paylaştığım videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Bir emoji dahi olsa yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Evet, narımız hazır. Şimdi ters çeviriyoruz elimizin üzerinde ve bir tahta kaşık yardımıyla kabuk kısmına vuruyoruz. Vurdukça taneleri düşecektir. İsterseniz parçalara ayırarak elinizin üzerinde ters çevirip de vurabilirsiniz. Şöyle bakın, hiç kalmıyor. Tek tük kalsa da ters çevirerek içerisinden alabilirsiniz. Vurdukça taneleri ezilmeden çıkacaktır. Sizler de evinizde bu şekilde temizleyerek servis edebilirsiniz. Herkesin evinde aparat olmuyor. O yüzden sadece tahta kaşık ve bıçak yardımıyla sizler de narlarınızı çok kolay açabilirsiniz. Yalnız dikkat edin, etrafa bazen suyu sıçrayabiliyor. Şimdi kaselere doldurarak servis edebiliriz. Eğer narınız ekşiyse üzerine biraz tuz serpebilirsiniz. Üzerine limon sıkarak ya da portakal suyu sıkarak da servis edebilirsiniz. Daha lezzetli olması için. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Ellerinize sağlık, afiyet olsun diyorum. Top tariflerde kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.